Sakin, sakin, sakin. Hayır, sakin, hayır, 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 hayır. Kavga yok, koklaşın oğlum. Tamam, sakin. Sakin bacım, sakin, tamam, tamam. Sakin oğlum, sakin. Tamam. Aferin. Tamam, hayır, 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 hayır. Hey. Tamam, tamam, tamam. İyi, gel buraya. Hançer buraya gel. Hançer gel buraya. Gel. Niye kavga ediyorsunuz oğlum? Tamam, aferin. Herkese merhabalar arkadaşlar. Çiğdemler çıkmış. Şimdi ben sürekli hançere e, dur oğlum yapma oğlum diye çok müdahale ediyorum diye yazıyorsunuz ya arkadaşlar. E, şimdi kalabalık köpek olduğunda evet müdahale etmek zorundayım. Çünkü kalabalık köpekte e, hançer değil de herhangi bir tanesi alta düştüğünde e, gerçekten de e, hani bayağı zarar verebilirler o alta düşene. Şimdi bakın teke tek olduğunda ellemedim fazla. Zaten bunların kavgası çok büyük büyük kavga olmaz arkadaşlar. Bunların kavgası çok büyük bir kavga olmaz. Ee, yani meydancı köpekler gibi birbirlerine hırs yapıp da çok fazla büyük kavgalar yapmazlar. Ee, o yüzden ellemedim. Ee, zaten tez bitti. Evet, bizim ekip buradaymış. Evet, bizim ekip burada. Evet, evet, sakin, sakin. Sakin. Aferin, sakin, sakin, sakin. Ay, evet, evet, evet. Sakin. Sakin. Aferin size, sakin. Sakin. Sakin, hey. Şşş. Gel Hançer. Fazla girme oğlum. Sen teksin orada. Gel. Fazla girme. Şimdi akıllı olmak lazım arkadaşlar. Yani o kadar köpeğin arasında da biraz dikkat etmek lazım yani. Her yerde bir ağız var. Her yerde bir çene var. <laughs> O yüzden dikkat etmek lazım yani. Sakin. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar teke tek olduğunda sakin. Hey. Evet arkadaşlar, direkt alfa, alfa köpek hançere yanaşıyor. Ee, şimdi teke tek olduğunda dediğim gibi arkadaşlar çok aşırı derecede kavga etmezler. Hani gaz vermediğiniz sürece, üstüne yürümediğiniz sürece e, kolay kolay kavga etmezler.
Ee, tez ayrılırlar yani, birbirlerine zarar dahi vermezler yani. Yala, öyle ağam şahım ıstırmazlar bile arkadaşlar yani. Böyle ağam şahım ıstırmazlar bile. Evet. Şimdi köpek korkusu olan arkadaşlara yine e, güzel tavsiyeler verelim arkadaşlar. Bakın şu anda dağın başındayım. Beni biliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlar varsa da öğrensinler. Hançer olmasa dahi ben bu şekilde gelip bunların içine girerim. Ee, niye girerim? Nasıl girerim? E, korktuğumuzu belli etmezsek arkadaşlar otomatikman zaten e, olay çözülmüş oluyor. Otomatikman olay çözülmüş oluyor yani arkadaşlar. Başka hiçbir alternatifi yok yani. Otomatikman olay çözülmüş oluyor. Yani şu anda bakın bunların arasındayım. Dağın başındayız. Issız bir yerdeyiz. Değil mi babuş? Aferin. Hey hey hey. Sakin, sakin, sakin. Sakin oğlum. Tamam, tamam. Aferin. Sakin. Sakin. Hey. Tamam, tamam, tamam. Dişiye bak arkadaşlar. Dişiye. Bunlar, bunlar diyorum ya, bunlar resmen bir grup oluşturmuşlar yani. Aynı kurtlar nasıl arasında grup oluşturuyor. Bunlar hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bunlar var ya, gel Hançer gel gidelim gel. Gel fazla girmeyelim gel. Gel oğlum gel. Hançer gel gel. Şimdi e, bunlar var ya arkadaşlar, kesin yüzde bir milyon yani. Yüzde yüz değil yani. Yüzde bir milyon. E, a, burada kurtlarla falan birbirlerine e, ekip olarak onlar bunlara saldırıyordur, bunlar onlara saldırıyordur var ya. Yani bu, bunları görüntüleyebilsek var ya tadından yenmez de. Yüzde bir milyon yani arkadaşlar. Kaçışı yok yani. Bunlar hep ekip geziyorlar. Ee, ekip gezdikleri için de arkadaşlar otomatikman kurt murt geldiklerinde geldiğinde tek olsun veya kalabalık kurt, kurt sürüsü olsun birbirlerine e, ileri geri gidiyor yapıyorlardır yani. Ay, örnek veriyorum, kurtlardan köpekler tutan olabilir veya köpeklerden kurtları tutan olabilir. Araya da kaynayan olabilir yani arkadaşlar. Ee, dediğim gibi çok güzel bir e, el feneri alsak gece güzel videolar çıkar burada da bir güzel bir şey almamız lazım ya. Yine hançerin maşallah var arkadaşlar, o kadar kalabalık köpeğin arasına her köpek gidip de girmez. Yani en azından yani e, ha, kaçmasa da yanımda durur, örnek veriyorum. Yanımdan ayrılmaz. Kalabalık sürü yani arkadaşlar. Ee, basit değil yani, oradaki diyorum ya, en kötü köpek, en kötü köpek bile, en kötü köpeğe geçtim, yavru köpek bile yalandan ısırsa buna zarardır yani. Ee, yani her türlü zarar yani. O yüzden aa, yine cesareti muhteşem yani maşallah. Yani dediğim gibi her köpek gidip de kalabalık kalabalık sürünün içine kendini tıkmaz yani arkadaşlar.
Bu. Ana kürek buldum, kürek. Vallahi kürek buldum arkadaşlar. Ana. Vallahi çok güzel bir kürek arkadaşlar. Sapı kırılmış ama ufak tefek işlerimize yarar. Çok güzel. Devam ki. Bu da mızrağım olsun. <laughs> Şimdi olayı gördünüz değil mi arkadaşlar? Teke tek olduğunda dediğim gibi doğal hayatlarına fazla müdahale etmiyorum. Ama kalabalık olduğunda müdahale etmek zorundayım. Ee, büyük e, kavga olabilir. Ha, bazen de olmayabilir ama genellikle oluyor. Ee, dediğim gibi e, çok e, örnek veriyorum, ayırmaya koşmazsanız, bakın ayırmakta bunlar bize e, yılların verdiği tecrübe. Ayırmaya gittiğinizde otomatikmen daha çok e, abartıyorlar, daha çok büyütüyorlar. Şimdi ben burada ayırmaya koşsaydım zaten biliyorsunuz, e, örnek veriyorum, bakın saniye sürmedi, bitti. E, ama bu dakikalar sürebilir yani e, ayırmaya gittiğimizde. O yüzden e, gördünüz yani çok büyütmezler, abartmazlar. E, dediğim gibi birbirlerini çok ağam şaham ıstırmazlar dahi arkadaşlar. Yalandan tutup tutup bırakırlar yani. Bunlar dediğim gibi e, meydancı köpekler değiller. E, a, meydancı köpek de kolay kolay ağam şaham tutmaz ama biliyor ki e, ben yenilirsem e, yara alacağım, büyük yaralar alacağım. Ben meydancı köpekler alışmış yani öyle şeyler arkadaşlar. Biliyorlar yani. O yüzden ona göre davranıyorlar. E, bir de tabii ki e, destek verenler olduğu için daha çok abartıyorlar dediğim gibi. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Yani köpeklerin doğal hayatına e, müdahale etmek iyi bir şey değil ama e, yine de e, çok büyük kavga olacaksa bunu da seziyorsak e, durdurmak iyi olur yani arkadaşlar. Hani yapma oğlum, etme oğlum veya tutabiliyorsanız tutabilirsiniz gibi gibi, bunlar e, biraz da size kalmış bir şey yani arkadaşlar. E, şimdilik Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda tekrardan görüşmek, buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.